Hey you! Ballarım, peteklerim, bir tanelerim, canımın içleri ve yanaklarından öptüklerim. Nasılsınız? Neyse ki gece vardiyalarına doymuyoruz. Ama bu sefer ambulans şoförüyüz. Nasıl bir korku oyunu olacak ben de bilmiyorum. Japon abilerimizden sonra Endonezyalı abilerimiz de artık korku oyunlarına giriş yapmaya başladılar. Öyleyse başlayalım. Aşkı bensiz arıyor. Language. Ha, sadece Endonezyaca ve varmış. Endonezyaca varmış. New game. Dude. Emergency call at night. Gece acil bir çağrı yapılmış. Ha. Aa, bayağı ben sürüyorum lan. Aa, ama şey sağda. Aa, ben bu arada arkadaşlar şeyimi aldım, haberiniz olsun. Yani çok ne işinize yarayacak bu bilgi bilmiyorum ama ehliyetimi aldım. Artık usta bir şoförüm. Artık benim araba sürmemle dalga geçemeyeceksiniz, tamam mı? Aa, pardon, özür dilerim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Tamam tamam, bir şey yok. Sakin olun. Virajları şöyle yavaş alacağız biraz. Biraz yavaş alacağız virajları. Yavaş alacağız biraz. Allahu Ekber. Şaka şaka. Bilerek yapıyorum ya, gülün diye. Yoksa düzgün sürüyorum. Vallahi yemin ederim. Bakın çok tam şeridimde gidiyorum. Onlar biri, bense bir taneyim. Biz doğru yola mı gidiyoruz bu arada ya? Bayağıdır gidiyoruz çünkü. Ters şeride gireyim mi? Bir çılgınlık yapalım ve ters şeride gireyim. Çünkü neden olmasın? Ben ambulansım. Yolu açmanız lazım. İstediğim her yerden gidebilirim. Düt! Düt! Ha, geldik. Evet, çalışma vakti. It's time to work. Aa, motosiklet kazası. Selamünaleyküm. Vallahi gazeteyle kapatmışsınız. Çünkü fakiriz değil mi? Fakiriz. Yok ya. Fakirsek demek ki bezleri falan yok yani, özel. Gazeteyle kapatmışlar, bak ayağı da burada. Selamünaleyküm. Interact. Excuse me sir. I'm from Bamboo Medical Hospital. Şey yani, affedersiniz. Ben Bambu Hastanesi'nden geliyorum. Kurbanın bedenini götüreceğim. Ah, sonunda geldiniz. Lütfen bu bedeni hastaneye götürün. Ha, kaza, kaza olmuş. Görgü tanıklarına göre hız yaptığı için bariyerlere girmiş. Ya ölmüş vallahi, kafasından çok büyük yara almış. Şey takmıyormuş, kasket. Helmet takmıyormuş, helmet. Lütfen cesedi bir ceset torbasına koyun ve morga götürün. Okay sir. Body bag. Body bag alacağım. Nereden alacağım acaba? Aç kapıyı. Kaporta aç. Kaporta değil burası. Interact. Ne oluyor lan? Ay, araba geliyor, araba geliyor. Vallahi Endonezyaca bir şey yazıyor. Halal diyor. Halal değilmiş herhalde. Export, export helal değilmiş arkadaşlar, öyle yazıyor. Aa, kafası. Aa. Oo. Kafasındaki şey uçtu lan. Gazeteymiş. Kafasındaki gazeteymiş. Bu adamın kafası bariyere çok fena çarpmışsın kanka ya. Oh my god, gerçekten. Ay, hala gençmiş ya. Gerçekten ölmesi çok büyük bir trajedi. Neyse. Şeye koyayım çantaya. Çanta yalnız. İyi, hallettim. Şimdi onu sedyeye taşıyayım. Ya da tabut mu? Heh.
Tamam. Oh! Ay, hayırdır? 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 Nasıl çıktın? Nasıl çıktın oğlum lan? Ay, yaşıyor musun lan? Yardım et. Acıyor. Tamam, tamam, tamam. Hastaneye gidelim hadi. Seni taşıyacağım şimdi, bekle. Aa, korktum be. Manyak mısın nesin? Oğlum yaşıyormuş bu. Neden bağırıyorsun be? Neden bağırıyorsunuz? Beni korkuttun. Ay özür dilerim ama yaşıyor yani bak adam. Onu acilen hastaneye götürmem lazım. Yaşıyor mu? Sen aklını mı kaçırdın? Aa, ya kafasından darbe almış, sırtı kopmuş, kolları kırılmış. Nasıl yaşayabilir hala? Baksanıza uyanık. Uyanıktı. Ha? Gerçekten burada neler oluyor? Lütfen şaka yapma ya. Hadi defol git, bu çok önemli bir situation ya. Ay yemin ederim ekmek de Kur'an çarpsın ki bak sana. Yalan mı söyleyeceğim? Gördüm işte adam ayağa kalkmıştı. Ya saçma sapan şeyler söylemeyi kes. İşine dön. Tamam ya. Allah Allah. Sir, yardım edebilir misiniz? Arabaya götürelim beraber. Bir ucundan tut da. Yalnız mı geldin? Evet ya, partnerim hastalanmış bu gece. İyi tamam, yardım edeyim. Eyvallah. Siz de olmasanız neler yapamazdım. Hmm. Teşekkür ederim yardımınız için sir. Önemli değil. Yolda dikkat et. Hız yapma. Ve cesede dikkat et yani, tamam mı? Ne diyorsun lan? Artık bir ceset taşıyorsun hasta değil derken ve artık yalnız değilsin. Tamam. Tamam, ne korkutuyorsun insanı ya, salak salak konuşma. Allah Allah. Ha buradan, ha, diğer taraftan gireceğim. Malum. Endonezya'da sağdaymış demek ki koltuk. Hastaneye götürmüşüm bedeni. Ha götürüyorum. Tenimi um, geceleri arıyor, olmuyor, aşkı bensiz arıyor. Ha şey, Allah özür dilerim kanka, özür dilerim. Vallahi özür dilerim, kusura bakma. Neyse ölüsün zaten. I wanna if you know, how then if it's Tokyo, if you see it. Bu ses de ne lan? You see me then you, then you, know you have to go. Bu se- ne yapayım? Look. Araba sürerken bakacağım yani sağıma soluma, ha? Öyle mi? Abo. Abo. Durdu. Durdu, tamam. Devam. Korktum. Araba me... Ay yok artık. Ay yok artık. Dur. Dur dur arabayı. Dur dur. Ay hiçbir şey yok arkada. Ama görüyorum. Ama ben görüyorum aynadan.
Yemin olsun ki aynadan görüyorum ben. Neyse devam. Adam bedeninden çıktı valla. Ben psikolojik sorunları olan bir adamım. İlaçlarımı alsaymışım. Acıyor. Acıyordur vallahi. Ben çok arabayı çarptım ya, o yüzdendir. Biraz daha dikkatli süreceğim, kusura bakma. Yattı herhalde tekrar. Acıyorsa demek ki yattı tekrar. Çok acı veriyor. Ay, verir, doğrudur. Bacak kırılması özellikle çok acı verici bir şey gerçekten. Hani ama duramazsın ya. Bacağın acısaydı duramazdın. Şimdi yatıyorsun sen. What the hell gerçekten. What the hell is going on yani. Gaz pedalı çalışmıyor mu? Çalışıyor kanka. Sürüyoruz işte. Aa, harbiden çalışmıyor lan. Yavaşlıyoruz yavaş yavaş. Tamam tamam, çalıştırabildiğin kadar. Gittiği kadar. Ne yapsak ki? İn arabadan bari. There's no one. Ön, tam öne bak tekrar. Yok arkada bir şey ya. Sür arabayı. Ne yapacağız? Tam ne yapayım yani şimdi? Yok işte bir şey. Ay polis bey ya! Neden durdun yolun ortasında? Diğer sürücüleri tehlikeye atabilirsin. Ay gerçekten yemin ederim e, şey arabam bozuldu. Bir de arkadaki adam canlandı bir anda. Ne? Nasıl oldu? Ay yemin ederim ben de bilmiyorum ki, bilsem kendim düzeltirdim zaten, gerizekalı. Neden yüzün bu kadar korku dolu ve hani şey mahkeme duvarı gibi? Hayalet görmüş gibisin. <laughs> Ay, sen de ceset taşısaydın sen de öyle olurdun. Arkadaki kim o? Arkadaki oturan kim mi? Sen de iyice delirdin ha. Kimse efendim. Lütfen beni korkutmayın. Zaten az önce çok garip bir deneyim yaşadım yani. Bak hala orada zavallı çocuk. Gerçekten mi? Sen de onu görüyor musun? Tabii ki de görüyorum onu. Çünkü aynı benim gibi. Be careful. Dikkatli olun. Burası mistik bir yer. Perili bir yer. Çok mistik şeyler oluyor burada. <laughs> Deyip gitti. Sür Allah rızası için sür ya. Allah'ın rızası için sür arabayı. Düzgün sürelim Allah aşkına. Arabamın şeyi kalmadı, çarpacak gücü kalmadı. Biraz daha çarparsam oyun bitecek. Allah belanızı versin hepinizin. Yardım et. Yardım et. Yapma Mio, yapma. Korkuyorum. Şu adamı hemen yetiştirmek istiyorum ya. Allah'ın belası adamı. Sür. Allah çarpma. Allah çarpma. Vallahi bak canı yok arabanın. Ay, ay yapma yapma yapma. Bak arabanın da canı yok, yapma. Yardım edemem sana. Yardım edemem. Aa, diyor ki kaza yaptığımız yere dön. Ee, gözümü orada unuttum dedi. Döneyim dur. Bekle. Dönüyorum. Tamam dönüyorum.
Wrong way mi? Ama geri dön dedi. Tam dönüyorum. Tam dönüyorum, dur dönüyorum dönüyorum. La dönüyorum. Döner misin bir tanem? Döner misin? Aşkım. Bak kamerayı bu kadar düzeltebildim. Bu şekilde devam edeceğiz. Aydın sür yolcu. Ah ne oluyor bu arabaya be? Lütfen beni sinirlendirme. Sadece seni götürmeye çalışıyorum. Sen beni tehlikeye atıyorsun. Lütfen efendim. Gözümü kaybettim. Sol gözüm yok. Gitti. Lütfen geri dönün. Uf, tamam sana yardım edeceğim. Senin göz bebeğine bakalım. Ama sonra beni rahatsız etme, tamam mı? İlk lokasyonumuza geri dönmüşüz. Dönmemiş miyiz yoksa? Gidiyoruz herhalde. Bayağı ölüyle konuşuyoruz. İyi. Ya hiç de elektrik direği koymamışlar ha. Karanlıkta sürüyoruz öyle. Ne kadar fakir bir ülke ya bu Endonezya. Oy! Ya mal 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 şey yapmayın ya. Mal mal iş yapmayın ya. Allah rızası için mal mal iş yapmayın. Sonra bak kameram ters dönüyor ya. Ölmüşsün hala gözüm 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 diyorsun ya bir de bana. Hayatımı sen mahvettin. Şarkı neydi ya? Efkarım birikti sığmaz içime. Bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan bu yaşlı gözlere. Mutluluktan bir haber ver dilek taşı. Ana ne uzun yolmuş ya. Ya çarp ya. Yeterdir daha. üç saattir araba sürüyoruz. Aga ben arkada bir şey dinleyeceğim. Sıkıldım. Doğrudur, doğrudur. Doğrudur. What was that gerçekten? O neydi? Harbiden o neydi yani? Bir şey çarptım sanki. Oyun bug'a girmiş işte arkadaşlar. Aman tanrım ya, yeter artık. Lütfen. Come on ya. Ay, sana yardım etmeye çalışıyorum. Sana yardım etmeye çalışıyorum. Hani gözün çıkmıştı senin. Arabaya çarpmasam demek ki bug'ı düzeltemeyecekmişim ya. üç saattir araba sürüyoruz ha. Gerçekten mal gibi. Neden bana çarptın? Vallahi sen bana çarptın. Ben sana çarpmadım. Sen oradaydın zaten. Ne bileyim çarptık işte a**ayım ya. Ben başka arkadaşın gözünü bulmaya gidiyoruz biz. Yardım edersen hep beraber gidelim. Tabii ki. Tabii ki hocam. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki her zaman. Vallahi harbiden yanıma oturdu. Manyak. Yanıma oturdu harbiden. E, isminiz ne hanımefendi? Ay ismin ne? İsmin ne? Ne yapıyorsun? İsmin ne? İsmin ne? İsmin. Ben bakmıyorum bu arada. E, gitmiş. Ay. Allah. Harbiden ben bakmıyordum bu arada. O bakıyordu sağına soluna sürekli. Neyse lokasyona varmışız bu arada.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Nerede gözün? Hı. Burada bir yerde olması lazım gözü. Heh, şu mu lan gözün? Ha değilmiş. Kan. Ha şurada. Şu şu. Buldum gözünü. Tamam. Allah Allah. Bir tane yetmiyor, ikincisi geldi ya. Kalk. Kalk. Kalk arabamdan kalk. Al gözün. Evet evet senin gözün. Al. Al hadi tak. Bu nasıl çevriliyor? Vücut torbasına koyuyorum, tamam mı? Gözünü geri taktım hadi. Lütfen beni bir daha rahatsız etme ya. Abla da yanıma oturdu gerçekten. Sen de bunun sevgilisi falan mısın? Birkaç hafta sonra. Şey değil mi bu? Altar, Tarkan. Ambulans iki. Buyurun. Ben Japa, Jaka konuşuyor. E, merhaba Jaka Bey. E, sizinle bir hasta hakkında konuşacaktım. E, Sabriyan adında bir hasta. E, hamileymiş sanırım. Lem, Ubi Lembut Kandas numara doksan yedi adresi. Yani lütfen onu alın acilen. Tamam geliyorum. Oy. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun dostum? Hastayı alıp geleceğim. Yalnız mı gidiyorsun? Brando yok mu? Yok, tek gidiyorum. Brando sıçıyor mu? Onu çok uzun beklerim yani. Onsuz gideceğim. Tamam, dikkat et yolda. Eyvallah. Ne mal mal insanlarsınız ya. Gerçekten manyaklarla birlikte şey, yol alıyorum ya. Abla öl yani. Aman tanrım ya. Hala burada mısın? En azından ben başka arabadayım. Neyse. Lütfen beni takip etme lütfen. Tamam. Ay. Endonezyalı ablam bak kapalı. Pregnant ablamız da, hamile ablamız da orada. Hadi sür arabayı. Ha, yanımızda da abi var. Solumuzda kimse yok. Önümüze bakalım. Herkes hazırsa e, ayrılıyorum. Arkada kimseyi bırakmayalım. Yok efendim. Herkes burada bindi. Haydi gidiyoruz o zaman hastaneye. Haydi bakalım. Bak burada elektrik direkleri var. İlk çocuğunuz mu efendim? Cevap vermedi. Beyefendi, ilk çocuğunuz mu? Evet, evet. İlk çocukları. Oo. <laughs> Eminim çok mutlusunuzdur hanımefendi, madam. Yakında büyük anne olacaksınız ve siz de baba. Amin, amin. Evet, yakında büyük anne olacağım. Ama, ama ne yazık ki gelinin kocası öldü. Allah Allah. Oğlum iki hafta önce öldü. Motosiklet kazasında. Pardon madam. O zaman yanında oturan kim? O zaman yanında oturan kim? Abisi mi? Efendim, biz iki kişi bindik. Yanınızda kimse yok.
Harbiden yok lan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Karımı götürdüğün için teşekkür ederim. Lütfen onu hastaneye götür. Dikkatlice. Acaba bu kadın da o mu? Ayrıca teşekkür ederim. Yani karısı için de ayrıca teşekkür ediyor sanırım. Gözümü geri verdiğin için ayrıca teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Anam. Çocuğunu görebilmek için iki gözünü istemiş. Ya. <clears throat> Ya görüyor musun? Ne kadar hayırlı bir adamız biz. Birkaç saat sonra. Ne oluyor? Büyük anne. Ağlayan birisi var burada. Ne oldu? Ayağı ters dönmüş lan. Cin mi? <laughs> İyi misin? Ay iyi misin evladım? Kim hasta? Ay, aman tanrım, bacağına ne oldu? Aman Allah'ım. Bacağın kırık mı? Hemşireyi çağırayım mı? İyi misin? Tövbe estağfurullah. Aman Allah'ım. Rido? Neden hala buradasın oğlum? Anne. Çok özür dilerim anne. Hı? Rido. Oğlum. Seni affediyorum her zaman. Anacım ya. Kurban olurum. Anne, benim anneme benziyor. Çok yani çok ciddiyim. Çok içten, çok kalbimden söylüyorum ki. Ama neden hala buradasın? Çocuğunun doğduğunu mu görmek istedin? Oğlun sağlıklı doğdu. Karın Sabrina da iyi. Her şey yolunda. Hiçbir şey için endişelenme. Lütfen onlara iyi bak Sabrina'ya. Anne, onlara iyi bakacağım. Karına ve oğluna. Hoşça kal anne. Lütfen benim için dua et. Elbette oğlum. Her zaman dua edeceğim senin için. Oo. Hoşça kal benim sevgili oğlum. Ay çok üzücü bir hikayeymiş be. Merak etme, her şey yolunda. Ay huzur içinde. <laughs> Ay çok duygulandım. Gerçek mi bu? Ay acaba arkadaşı için mi yaptı birisi bu oyunu? Ay çok duygulandım. Eğer öyleymiş gibi geldi. Ay çok güzel bir <laughs> oyundu. Yani sonu gerçekten çok güzeldi. Eğer siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir de şey, beni Instagram'dan takip edin.